Çok enteresan bir lig oldu. Hakem hataları, V A R'ın bu kadar e, hakemlerin az konuşulması lazım gerekirken e, hakemler en çok konuşulan, en çok tartışılan şey oldu bugün bu seneki ligde. İnşallah seneye bunlar olmaz. E, olmamasını temenni ediyorum. E, biraz boynu bükük bir sezon yaşadık açıkçası. Yani bunu bir tek M H K yönetimlerine bağlamamak lazım. Hakemler çok profesyonel oldular. Yani herkesin derdi bir yanda işte maça çıkmak, oradan bir para, bara gidip para. Yani e, bir temizliğe ihtiyaç var. Yani V A R'dan öncesinde biliyoruz, hakemlerde Türkiye'de sıkıntı var. Yani hakem hataları nerede oluyor? Etki altında kalıyorlar. Ön, e, ön yargılı maça çıkıyorlar. Ee, demin sohbet esnasında söyledim. Yani Avrupa'daki bir maça gidiyor Türk hakemi. Orada bir ön yargıyla gidiyor mu? Hayır. Orada kulüp yöneticileri maçtan evvel hakemin baskı altına yapılan açıklamalarda bulunuyorlar mı? Hayır. E burada niye oluyor? Çünkü kulüp yöneticileri açıklama yapıp hakemler baskı altına alınıyor mu? Alındığı gözüküyor. E bunlar doğru şeyler değil. Eğer bunu egemen kılarlarsa herkes konuşur. Vallahi etki altında kalmayacaksa yabancı yabancı e, hakem de konuşulabilir. Bu bence M H K'nin gerçekten tartışması gerekli olan bir şey. M H K kendi hakemlerine güveniyorsa yok gerek yok diyecek. Eğer görüyorsa bir tehlike, <clears throat> genç hakemlerle bu işi götüremiyoruz diyorsa onlara kötü örnek olacak Türk hakemler olacağına iyi örnek olacak yabancılar olsun. Ee, artık geçmiş konuşmanın çok manası yok. Yeni sezona bakacağız. Yeni bir hocamız olacak. Yeni bir takım, yeni bir e, yelken açacağız.